Aydınlı vatandaşlara toplum en çok neye duyarsızlaştı diye sorduk. Birçok vatandaş toplumun ahlakından yakınırken bazıları ise kadın cinayetleri ve kültür yozlaşmasına dikkat çekti. En çok neye duyarsızlaştı?
Eee, kadın cinayetleri diyebilirim. Eee, gerçekten hani bir duyarsızlık var, sessiz kalınıyor. Hani her gün farklı farklı insanlar, farklı farklı kadınlar seslerini duyurmaya çalışıyor. Bu çok normalleştiriliyor. Hani gör, gör, göz ardı ediliyor aslında ve hani e, tutuklanıyor yap, yapan kişiler ve hani bir ceza, bir e, şey yok. Ve ben bunun olduğunu düşünüyorum.
Adaletsizlik, saygısızlık, birbirine güvenememe, her şey.
Vallahi toplum her, nasıl diyeyim, her şeye duyarsız, insanlığa, hayvanlara, ondan sonra doğaya karşı her şeye duyarsız. Hangisini daha fazla sayayım ben?
Toplumun hiçbir şeyi kalmadı. Duyarlı olduğu hiçbir şey yok. Sıfır. Öyle robot gibi ben daha geldim gezeyim böyle. Aldı, verdi, açlık, susuzluk hiç ne, ne olduğunu bilmiyor toplum. Çok mağdur bir durumda. Yani sorunu da bilmiyor. Niye, niye böyle olduk diye yani. Bizde robot derler yani size bilmiyor. Bak şimdi böyle çıktık dolaşıyoruz ya. Amacımız ne o da yok. Sadece yürüyor. Akşama da ne ekmeği nereden alırız diye onu düşünüyor, ucuz ekmeği. Başka da bir derdimiz yok.
Son zamanlarda özellikle e, baskılardan ve ekonomik krizden ses, ne yazık ki sessiz kalıyorlar.
Toplum en çok neye duyarsızlaştı?
Ya duyarsızlaştı derken yani insanlar zaten birbirine e, bir şey yok. E, insana insan oldukları için değer vermiyor. Yani artık şu an biz e, biriyle karşılaştığımız zaman diyoruz ki işte ne iş yapıyorsun? Ne kadar kazanıyorsun? Yani ilk önce karşımızdaki insanın e, kişiliğini, karakterini e, tanıyarak e, adım atmıyoruz. Yani para olayını aşamamışız. Yani özeti bu yani.
Ya bence de toplum şu konuda e, şu anki yetişen e, nesil çok bir şekilde saygısız. Ben bunu görüyorum.
Ahlaki yozlaşma başladı. Ahlaki yozlaşma başlayınca toplum değerlerini, e, ananelerini, örflerini kaybetmeye başladı. Örf adetlerini kaybetmeye başlayan toplum da yavaş yavaş toplum artık yozlaşmaya başladıktan sonra, bu örf adetleri kaybetmeye başladıktan sonra tamamen kendinden, e, ahlaki değerlerden uzaklaşmaya başlar ve toplum birbirine e, aile yapısı bozulmaya başlar. Aile yapısı topluma sirayet eder. Komple yozlaşma başlar. Bu da e, geleceğimiz için endişe verici bir durum. Öyle düşünüyorum.
Çevredeki insanlara, yani zor durumda olan insanlara, ihtiyaç sahibi insanlara duyarsızlaştı bence. Hassasiyeti kaybetti bayağı ve gerçek manadaki milli kültürel kültürümüzü falan biraz böyle e, Yozlaşmaya uğradı diyebilirim.
Ahlaka, insanlığa, insanlığımızı unuttuk. Birbirine karşı saygıyı unuttuk. Daha ne olsun?
Ahlak ve saygıyı unuttuk, insanlığımızdan çıktık. Gençler biraz daha böyle büyüğünü küçüğünü saymaz oldu. Önceki gibi saygı sevgi yok, büyüğünü küçüğünü bilen yok. İşte bir internete taktılar, büyükler küçükler arayıp soran bile yok.
Demokrasi, efendim gelecekten emin olmayışımız hakikaten e, demokrasi, cum, Cumhuriyet'in getirdiği Mustafa Kemal'in ilkeleri, bunlar hep tamamen şey olduğu için gelecekten biraz ümitsizim ben. Yani toplum hakikaten duyar. Gençlerimize güveniyoruz. Bilmiyorum yani gelecek nesile, Atatürk gençliğine güveniyoruz. Başka güvencemiz kalmadı.